Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 13 Kasım Pazar İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da 8 koşulu bir programımız, bir altılımız olacak. Ben birinci koşuyla itibaren birinci dörtlü ganyan 7 plase ikili çifte deneyecek arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. İnşallah doğru bir program sizlere ulaştırırım. Herkese bol şanslar diliyorum. Videomun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 15.45'i gösterdiğinde şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre çimde mücadelesini izleyeceğiz. 13 safkanımız yer alıyor. 6 ve 13 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burada gördüğü iki yarışta da üst üste ikincilikte ayrılan Vedat Abiş'te ikinci kez buluşan 1600 metre çiminde de ikisinde de ikincilikte ayrılan, şimdi mesafenin uzaması ben burada 9 nolu safkanımıza biraz yarayacak gibi görünüyor sevgili dostlar. Koşu stili olarak da beğendim. Yani mesafenin uzaması ona yarayacaktır. Vedat Abiş'te benim ilk tercihim. Buna da ciddi rakip olarak da 7 nolu safkanımızı görüyorum. Ayhan Kurşun tekrar pistlere döndü. Raporluydu biliyorsunuz. Raporu bitti. 7 nolu safkanımıza, ona da acil şifalar diliyoruz. Tabii ki bir daha böyle yani omzundan bir sakatlık geçirmişti sevgili dostlar. Kamçıyı kullanamıyordu. İyi safkanlar, yani getirecek safkanlara pek o kadar mücadele içerisine sokamamıştı. Ama şimdi formda geliyor diye düşünüyorum. Ona da geçmiş olsun dileklerimizi sunalım. 9 ve 7 benim bu koşudaki birinci dörtlü ganyanda iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Hatta ikili de deneyeceğim bu iki safkanın arasında. Evet, ikinci koşumuz 7 plase ve birinci üçlü ganyanımız burada start alıyor. Şartlı 5 bir mücadele. 4 ve yukarı Arapların 1600 metre çime çıkacak 8 safkanımız yer alacak. Evet, Sakal Aydın sevgili dostlar Gökhan Kocakaya'yla benim 7 plase için banko adayımdır. Bunu da dile getireyim ama birinci dörtlü ganyanımızda 7 ve 3'ü de eksik etmeyeceğim. Yani burada 3 safkan kuponumda şans vereceğim birinci dörtlü ganyan için ama 7 plase için Sakal Aydın'ı ben banko değerlendireceğim. İkiliyi de bozacağını düşünmüyorum sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuz altılı ganyanımız burada start alacak. Saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde handikap 16 bir mücadeleyle altılı ganyanımızın başlangıcı olacak. 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre çime çıkacak 11 safkanımız yer alacak. Evet, burada ben 3 safkan yeterli gördüm. Onlar kimler olacak? Bir nolu Pergamon olacak.
Yaptığı son 1600 metre çiminde biliyorsunuz burunla yarış verdi. Özcan Yıldırım'la start almıştı. Şimdi mesafenin kısalması Pergoman'a çok çok yarayacaktır. Önlerde yarışın temposunu belirleyeceğini düşünüyorum. Özcan Yıldırım'la kısalan bu mesafede bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izlettirebilir. İlk tercihim. İkinci atım 3 nolu Asude Sultan Vedat Abiş'te. O da son yaptığı koşusunu kazanma başarısı gösterdi. Şart 4900'de. O zaman hatta 1-2 boyla geç çıkmıştı. Şimdi mesafenin kısa oluşu ben ikinci planda değerlendirdim. Eğer yine geç çıkarsa Pergamon zaten beyaz bayrak aynı yarışı yapma çok yakın. Üçü de Asude Sultan'ı da ona ciddi rakip olarak görüyorum. Ve de 4 nolu Gold Polat olacak. Sevgili dostlar, o da Gökhan Kocakaya tercihine. 1, 3 ve 4 benim altılı ganyanımızın başlangıç ayında yer vereceğim safkanlar bu 3 safkan olacak. Evet, Paça'ya gelince sevgili dostlar Mustafa Çiçek'le start alacak. O da Bursa'da 1500'ü kazandı. İzmir'de bir ikincilikle ayrıldı ama ben şimdi grup biraz daha ağır gibi gelir ona. Onun için ben geri planda bıraktım. Tabii ki tercihi size bırakıyorum. 4 safkanları değerlendirebilirsiniz ama ben 3 safkan yeterli olacağını düşünüyorum. 1, 3, 4 benim bu koşudaki sıralamam. Evet, dördüncü koşumuz handikap 15 bir mücadele. Beşli ganyanımız burada start alacak. 3 yaşlı Araplar 1900 metre çime çıkıyor. 11 safkanımız yer alacak. Evet, burada Fuat Ağa'la başlayacağız. Halis Karataş tercihinle yaptığı son altıncılığını önemsemediğim, şimdi mesafenin uzaması Fuat Ağa'ya Halis'e yarayacaktır. Sonları etkili gelecektir. 3 ilk tercihim, ikinci atım 5 nolu Akşam Meltemi Gökhan Kocakaya ile yaptığı 4 üst üste yaptığı ikinciliklere yarın son verebilir. İlk yarış hayatında zaten birincilikle tanıştı. Sonra 3. 6. ve arka arka ikincilikte ayrılan yarın Gökhan Kocakaya tercihini ikinci kez buluştu. 5'te eksik etmeyeceğiz. 4 nolu Gökalan Vedat Abiş'le kaliteli bir isim. Dikkat. Ve de 1 nolu Kasapendere'de çok çok dikkat diyeceğim. 3, 5, 4, 1 benim bu koşuda sıralamam. Evet, 5. koşumuz açık 2 dişilere mahsus bir koşu. Ayasofya koşusu 3 ve Kore İngilizler 2000 metre sentetiğe çıkacak. 14 safkanımız yer alıyor. 4 ve 9 nolu Glimi Ekür olarak start alacaklar. Evet, burada 13 nolu safkanımız Mustafa Çek'le, yani bakıldığı zaman grubun gerçekten kaliteli bir ismi, yaptığı son koşusunda da 2100 metre çiminde kazanma başarısı göstermişti. 7 nolu safkanımızı geri planda, pardon arkadaşlar, yani burada kimle koşmuştu ya?
Hemen hatırlamaya çalışalım. Yani 13 kazanmıştı Mustafa Çiçek'le. Hemen onun akabinde burada kiminle? Evet, 2 nolu safkanımızı geri planda bırakmıştı. 5 boy geride bırakmıştı. Ondan sonra 8 nolu safkanımız 3. Hardov Üstünü 4. Glimi 5. Yani buradaki Aragona olsun. Buradaki safkanlarla da beraber koştu. Onları da geçme başarısı göstermişti. Yani yine geçmeye yakın gibi görüyorum. Yani alternatif bir banko adayımız da olabilir sevgili dostlar. Ama ben burada 7 nolu Bonnie Bond'dan çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum sevgili dostlar. Sonları gerçekten çok güçlü ataklarla gelen bir safkanın ilk defa çime çıkacak. Eğer çimi yadırgamazsa, yani bir hekim temsilcisi çimi yadırgayacağını da düşünmüyorum sevgili dostlar. Ben 7 ile Gökhan Kocakaya ile çok ciddi rakip olarak görüyorum. Sonradan 3 ve 2 nolu safkanları da değerlendireceğim. Ben bu koşuda 13 alternatif bir banko ufak bütçeli arkadaşlar için önereceğim safkan. Ama 7, 3 ve 2'yi de ben eksik etmeyeceğim kuponumdan, bunu da dile getireyim. Evet, 6. koşumuz grup 2 Sakarya koşusu, 2 yaşlı İngilizler 1800 metre çime çıkacak. 12 safkanımız yer alıyor. İkinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, yine kaliteli isimlerin bir araya geldiği bir koşu. Son yaptığı Bursa pistinde açık 2'de kayı koşusunu kazanarak Barış Kurdu'yla çok çok iyi bir koşu çıkartmıştı. Ondan önce de İstanbul'da grup 2400'de maalesef bir ikincilikle ayrılmıştı Barış Kurdu'yla. Yine iyi bir koşu çıkartmıştı. Şimdi Gökhan Kocakaya ile ilk defa buluşan 11 nolu safkanımız benim bu koşuyu, Sakarya koşusunu kazanmaya çok yakın görüyorum ve de bank olarak sizlere hem önereceğim hem de bank olarak tercih yapacağım. Evet, bunun ikili için değerlendirecek veya bütçeniz doğrultusunda yer vereceğiniz safkanlar varsa 3 nolu safkanımız Halis Karataş'la ve de 5 nolu safkanımız Ayhan Kurşun'la bunun en ciddi rakipleri olacaktır ama benim kuponumda yalnız başına bırakacağım. 11 nolu safkanımızı 3 ile 5 arkasına bağlayıp bir ikili deneyeceğim. Hatta çiftem de 13 ve 11 olarak da çifte de deneyeceğim. Evet, 7. koşumuz bir maiden koşu bizleri karşılıyor. Altılı ganyanımızın 5. ayağı 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çime çıkacak. Evet, burada da yani 9 nolu safkanımız 2 yarış gördü. Bir sentetik, bir de arkasından çimde 1200'de sonradan bir 130 günlük bir araya girdi. Ahmet Çelik'le tekrar buluşan 9 nolu Vertigo benim ilk tercihim, ikinci atım. 8 nolu safkanım Vedat Abiş'le, o da ilk yarış gördü. 30 günlük bir araya girdi. 1400'de bu mesafede şartlı birdeki bir mücadelesi.
Ayhan Kurşun'la start alan safkanımız kazanmıştı. 1,5 boylu arkasında güzel bir ikincilik elde eden 8'de ihmal etmeyeceğim. Sonra bir nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la, o da ikinciliklerine son verebilir. Ve bir tane de bomba isim önereceğim. O da Akın Sözen'le ilk tercih yapılan 7 nolu Nice diyeceğim sevgili dostlar. Yani buradaki sıralama 9, 8, 1 ve 7 şeklinde oluştu. Evet, 8. koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı handikap 16 bir mücadeleyle kapanış yapıyoruz. 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre sentetik kuma çıkacak 13 safkanımız yer alacak. Evet, burada da ben 4 safkanın arasında zevkli bir mücadele olacağını düşünüyorum. Onlar ilk tercihim 4 nolu Çiko Hasan Bey Tolga Yıldız'la. İkinci atım 1 nolu Sadi Şah. Üçüncü atım 3 nolu Anabella Gökhan Kocakaya'yla ve de 5 nolu safkanımız Adem Aslan'la etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Bu 4 safkanın arasında zevkli mücadele birinciliğe yansıyacağını düşünüyorum. 4, 1, 3 ve 5 benim bu koşudaki tercih edeceğim safkanlar. Evet, İstanbul programımız için aktaracağım safkanlar kurgumuz buydu sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Mutlu bir pazar geçirmeniz dileğiyle tüm sevdiklerinizle bol kazançlı bir pazar. Her iki program için de herkese bol şanslar. Gündüz Adana, akşamüstü de İstanbul koşularımız var. Herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili dostlar.